Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere iCloud'da saklama alanı nasıl açabiliriz, sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Bu yöntem %100 işe yarıyor arkadaşlar. Nasıl yapacağınızı şimdi göstereceğim. İlk önce arkadaşlar tarayıcıya giriyorsunuz. Tarayıcıya girdikten sonra arkadaşlar burada arama kısmına iCloud.com yazıyorsunuz. Aynen bu şekilde arkadaşlar. iCloud.com'a tarayıcıdan giriyorsunuz. Girdikten sonra arkadaşlar ben de direkt girdi. Sizde kullanıcı adı ve şifre soracak. Kullanıcı adı ve şifrenizi girip iCloud hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra arkadaşlar burada aşağı iniyorum. Burada görüyorsunuz mailler var, Drive var. Aşağıda arkadaşlar fotoğraflar var. Zaten yer kaplayan arkadaşlar çoğunlukla fotoğraflar oluyor. %80-90 fotoğraflar yer kaplıyor. Fotoğraflar bölümüne geliyorsunuz. Burada arkadaşlar sizin videolarınız, fotoğraflarınız, iCloud'unuzda kaydedilen bazı bilgiler mevcut arkadaşlar. Burada arkadaşlar yer alan fotoğraflarınızı <clears throat> topluca silmenizi tavsiye ederim. Eğer ki arkadaşlar önemli bir fotoğraflar değilse fotoğraf ve videolarınızı buradan silerek iCloud alanında çok büyük bir şekilde arkadaşlar boşluk açabilirsiniz. Buradaki fotoğraf ve videolarınızı işe yaramayanları da silebilirsiniz. Geri geliyorum arkadaşlar. Geride arkadaşlar burada yine işe yaramayan arkadaşlar bazı bilgi belgeler olabiliyor. Burada hemen buradan çıkıyorum daha doğrusu. Buradan çıktıktan sonra dosyalar kısmı var arkadaşlar. Dosyalar kısmına geliyorum arkadaşlar. Geldikten sonra göz at var. Göz ata geliyorum arkadaşlar. Göz at kısmında burada iCloud'daki indirilen belgeleriniz, bilgileriniz var arkadaşlar. Burada arkadaşlar kaydedilen bilgilerinizi buradan silebilirsiniz. Burada fotoğraflar, bazı videolar, PDF dosyaları. Bunları da silerek iCloud'da arkadaşlar ciddi yer alan açabilirsiniz. Hemen ayarlara geliyorum arkadaşlar. Burada arama kısmına iCloud yazıyorsunuz. <clears throat> Yazdıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi benim iCloud saklama alanım dolu. Hesap saklama alanını yönet diyorum. 5 GB'dan 5'i de dolu. Bu işlemleri yaptığınızda arkadaşlar yaklaşık 2-3 GB'lık veyahut da hepsini silerseniz 5 GB'lık yer açılır. Yalnız bu yöntemi arkadaşlar çok tavsiye etmiyorum. Niye? Çünkü 5 GB arkadaşlar günümüzde yeterli bir alan, yeterli bir saklama alanı değil. Bunun için arkadaşlar aşağıda 12 lira karşılığında, 12.99 karşılığında yükseltin diyor. Buna basıyorum. Bastıktan sonra arkadaşlar burada <clears throat> görmüş olduğunuz gibi bazı seçenekler mevcut. Buradan arkadaşlar size tavsiyem minimum 50 GB veya 200 GB. Çok yüksek meblağlar değil. 50 GB ayda 12.99, 200 GB 39.99. Bazı arkadaşlar yüksek gelebilir ama aslında çok yüksek bir ücret değil arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlar WhatsApp konuşmalarınız, fotoğraflarınız vesaire tüm bilgi belgeleriniz düzenli olarak kaydedilebilir arkadaşlar. Burada çünkü her ay uğraşacaksınız iCloud bilgilerini silmekle. Bu yöntemi tavsiye ederim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.